Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lana fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Allahu Teala'ya Celle ve Ala'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, al ve ezvacına, ashab ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak, hakkı hak bilen, hakka ittiba eyleyen, batılı batıl bilen, batıldan içtinab eyleyen, sevdiği, razı olduğu salih, sadık kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin günahlarımızı meccanen affeyleyip kulluğuna kabul eylesin. Kur'an-ı Azimuşşan'ın nuru ile hayatımızı, kalplerimizi, yaşantılarımızı, evlerimizi, hanelerimizi mamur eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin diyelim. Ve İsrâ Sûresi 8. ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Ayeti kerimeyi okumazdan evvel dünden yarım kalan bir hadis-i şerifimiz var. Onu tamamlayalım inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardı ki, beş şey ümmetim içerisinde gerçekleştiğinde bu beş şeyin karşılığında Cenab-ı Hak onlara beş cezayı takdir edecektir. Bunlardan bir tanesi zina çoğaldığında hastalıkların da çoğalacağını, evvelce ismi, adı, sanı duyulmayan nice yeni yeni hastalıklarla Allah Azze ve Celle kullarını imtihan edeceğini, iptila edeceğini, cezalandıracağını haber vermiş idi. İkinci olarak şayet alışverişte, ticarette, ekonomide ölçüyü, tartıyı hileyle, aldatma üzere, kandırma üzere yaparsanız ekonomi ahlaksızların elinde olursa, yönetilirse tabiri caizse Cenab-ı Hak o takdirde topluma ekonomik kriz, yaşam zorluğu, hayat pahalılığı, enflasyon gibi bugünün ifadeleriyle ceza verecek olduğunu Efendimiz Aleyhisselam haber verdi. Üçüncü olarak da Zekat vermek durumunda olan imkanlı, mal varlığı, maddi durumu yerinde olan zengin Müslümanların zekatlarını vermemeleri durumunda da o toplumdan bereketin kaldırılacağını, hayvanlar olmasa idi yağmurun yağdırılmayacağını, yağan yağmurların da rahmet değil azap vesilesi olacağını haber vermiş idi. Dün bunları arz etmeye çalıştık. Şimdi kalan iki madde üzerine konuşalım. Allah Resulü Aleyhisselam devamla buyuruyorlar ki, ne zaman bu ümmet içerisinde Allah'a ve Resulüne olan ahitlerini bozarlarsa bu ümmet, Allah'a ve Resulüne verdikleri sözlerini yerine getirmez, tutmaz. Bozarlarsa ne olur? Allah Teala da dışarıdan düşmanları size musallat eder ve sahip olduğunuz servetlerinizin bir kısmına da el koyar, yağmalarlar. Ne demek istiyor? Biraz açalım. Allah'a ve Resulüne verdiğiniz ahdinizi bozarsanız. Allah'a verdiğimiz bir söz var. Bu söz ulemanın ifadesiyle Elest bezminde Allah'a verilen, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye Mevla sorduğunda, evet sen bizim Rabbimizsin diye tanımış idik. Ama dünyaya geldikten sonra Allah'ın Rablığına itiraz edenler, onu Rab olarak görmeyen, kabul etmeyenler, kelime-i şehadet getirerek senden başka ilah kabul etmiyorum, tanımıyorum dediği halde Allah'tan başka ilah edinenler, her gün Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, ancak sana ibadet eder, kulluk eder, senden yardım dileniriz dedikleri halde bu sözlerinde durmayanlar, Allah'a kulluk sözü verip kulluğun gereğini yapmayanlar, söz senindir, emir senindir, buyruk senindir, hüküm senindir, ferman senindir dedikleri ya da demeleri gerektiği halde Allah'ın sözlerine, buyruklarına, fermanına itiraz eden insanlar olursanız diyor Efendimiz. Allah'a verdiğiniz sözde durmazsanız, yani buyruk senindir ya Rabbi diyorsunuz. Kelime-i şehadetin manası bu değil mi? Allah ile bir kulluk sözleşmesi imzalıyoruz. La ilahe illallah, eşhedü, ben şahidim, senden başka ilah yok. Yerlerin göklerin tek hakimi sensin, sahip sensin, malik sensin, hükümran sensin. Yerde gökte tek söz sahibi sensin diyorsun.
Ondan sonra Allah'ın sözlerine, buyruklarına yüzünü, sırtını dönüyor, başka yerlerden talimat alıyorsun. Sözleşmeyi feshediyorsun. Sözünde durmuyorsun. Sana kul köle olacağım diye Allah'a söz veriyorsun. Maddeye kul oluyorsun, makama kul oluyorsun, kadına, efendim paraya, menfaate, çıkara, ikbale, diplomaya, siyasete ne derseniz bunlara kul köle oluyorsunuz. Allah'a kulluğu terk ediyorsunuz. Emrin başım üstüne ya Rabbi diye söz veriyorsunuz ama Allah'ın emirlerini ihlal ediyorsunuz. Allah'ın yasaklarını, haramlarını çiğnemeye cüret gösteriyorsunuz. Bunun da bir bedeli olacak diyor Efendimiz. Siz sözünüzü bozarsanız, Allah ile imzaladığınız kulluk sözleşmesini feshederseniz karşılığında da Allah Azze ve Celle size dışarıdan başka bir düşmanı musallat eder diyor Efendimiz. O düşman da ne yapar? Bugünün ifadesiyle sizi sömürge ülkesi olarak, müstemleke ülkesi olarak kullanırlar. Sahip olduğunuz zenginliklerinizi, kaynaklarınızı size kullandırtmazlar. Yıllarca IMF'nin talimatıyla ekonomiyi yönetmek mecburiyetinde kalmadık mı? Yıllarca şu memleketin yeraltı zenginliklerine dokunamazsınız. Petrole dokunamazsın, doğalgaz kullanamaz. Hala daha bu imkanları bize kullandırtmamak adına ellerinden gelenlerini yapıyorlar. Bunun bir karşılığı var. Niye bu haldeyiz? Sadece biz değil, ümmet olarak, ümmet coğrafyasına baktığımızda bütün zenginlikler altın Müslümanlarda, doğalgaz Müslümanlarda, kahir ekseriyetle, petrol Müslümanlarda. Kullanabiliyorlar mı? Ya İngiliz'in, ya Fransız'ın, ya Alman'ın, ya Amerika'nın sömürgesi. Niçin? Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor, siz benimle olan anlaşmayı fesheder, bana kulluktan dönerseniz sizi mahluka köle yaparım. Ya Allah'a kul olursun, ya beşere köle olursun. Tercihinizi ona göre yapın diyelim ve 5. maddeyle ayete dönelim inşallah. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular, ne zaman ki siz Allah'ın hükümlerini, Kur'an ayetlerini cımbızla tabiri caizse işinize gelenleri alacak ama Allah'ın ahkamını, hükümlerini, yasalarını hayatınızdan çıkartacaksınız. O zaman da Allah belanızı kendi içinizden verecek diyor.
Bak az öncekinde Allah dışarıdan bir düşmanı başınıza musallat eder. Yani Irak gibi, efendim Afganistan gibi Amerika'nın işgali ile dışarıdan düşmanın müdahalesiyle Allah cezalandırır. Ya da Allah içinizden düşmanlarla sizi birbirinize düşürür. Kaos çıkartır. Memlekette efendim yaşanmaz bir ortam, kardeşin kardeşe düşman olduğu, insanların birbirlerine güvenemediği, yine aynı toprak içerisinde yaşayan insanlardan birilerini vatanı, memleketi, yurdu kana buladığı, yani PKK belası, kendi içimizden çıkan bir bela değil mi? Yani bu topraklarda yaşayan insanlara ama dışarıdan birileri eliyle silah verilecek ama sonuç bu topraklar içerisinde bu topraklarda yaşayan, yetişen insanların ortaya koyacak olduğu fesat, fitne, terör, kaos, kargaşa, düşmanlık, savaş vesaire. Sebebi neymiş? Siz Allah'ın hükümlerini terk eder, Kur'an ayetlerinden bir kısmını alır, bir kısmını şimdi zamanı değildir, itiraz eder, şeriatı istemezuk naraları atarsanız Allah Azze ve Celle de sorar. Efe hukmel cahiliyeti yebğûn. Siz cahiliyenin hükümlerini mi istiyorsunuz diyor Allah. Yani cahiliye dönemindeki sarhoş kafalarla yazılan kanunları, yasaları, düzeni, sistemi, Ebu Cehil rejimini istiyorsunuz da ömen ahsenu hukmen minallah. Allah'tan daha güzel hüküm, kanun, kural, düzen koyacak, yapacak var mı diyor Allah Kur'an'da. Ne diyoruz biz bugünün Müslümanları olarak Allah'ın bu sorusuna? Var ya Rabbi diyoruz değil mi? Haşa ve kella. Allah Teala soruyor, benden daha güzel. Ve men ahsenu hukmen minallah. Allah'tan daha güzel hüküm koyacak, kanun yapacak, yasa belirleyecek, düzen, sistem vaz edecek var mı diyor Allah? Siz cahiliye dönemini mi arzu ediyorsunuz diye soruyor Allah. Bugünün Müslümanları da ne diyorlar? Ebu Cehil'in düzenine evet, Firavuni sisteme evet ama şeriata hayır. Muhammedi sisteme hayır. Rahmani düzene, Allah'tan gelene, Allah'ın kanunlarına, Kur'an'a dayalı bir hayata hayır. Kim diyor? Namaz kılan Müslüman. Siz böyle yaparsanız diyor Efendimiz Aleyhisselam, bunun da bir ceza, bir karşılığı, bir bedeli olacak. O da PKK gibi, bugün PKK, dün başka, yarın belki başka şekilde. İçinizden Allah belanızı verir diyor.
Geçen söyledik ya, sadece PKK'nın 40 senede şu topluma maliyeti en az 40 bin insanın canı, 3 trilyon dolar da bütçeye maliyeti. 3 trilyon dolar bugün bütçede olsaydı dünyada bizi tutacak olan kim olabilirdi? 40 bin insan. Bak şimdi İsrail bir senedir Gazze'de öldürdüğü insan sayısına denk bu memlekette 40 bin masum insanın canını katletti PKK eliyle. Sebep ne? Allah Azze ve Celle niye müsaade ediyor? Siz Kur'an'dan uzaklaşırsanız, siz Kur'an'ı sadece ölülere okunan bir kitap olarak kabul eder. Ramazanlarda camilerde mukabele okunacak bir kitap olarak görür. Üzerinde yarışma yapılacak bir kitap. Sanki Allah Kur'an'ı birileri ezberlesinler, hafızlık yarışması yapsınlar. Hanginiz daha güzel hafız? Birileri güzel okusunlar, hanginiz daha güzel okuyorsunuz diye Kur'an'ı güzel okuma yarışmaları. Bak Kur'an'ı yarışmalarda kullanıyorsunuz. Açılışlarda ayetlerini okuyorsunuz. Ölülerinize mezarlıklarda okuyorsunuz. Ama okuduğunuz Kur'an'ın ayetleri, hükümleri hayatınızda yok, sokakta yok, çarşıda yok, ticarette yok, siyasette yok, hukuk sisteminde yok. Siz yok derseniz, yok sayarsanız ben de sizi böyle cezalandırırım diyor. Niye bu hadis-i şerifi okumuştuk? Beni İsrail'e Cenab-ı Hak meydan okurcasına siz iki defa fesat çıkartacaksınız. İkisinde de akıbetiniz şöyle olacak. Yani yaptığınızın karşılığını dünyada göreceksiniz demişti. Ama bundan da biz üzerimize düşeni almamız gerek. Sadece Beni İsrail'e demiyor Allah. Onlara yaptıklarının bedelini ödetirim diyen Allah, size de bedel ödetirim diyor. Efendimiz de açıklıyor nasıl bedel ödediğimizi. Bugün hastalıktan başımızı kaldıramıyoruz değil mi? Daha dünyaya gelmeden anne karnında tedaviler başlıyor. Hastalıklar tespit ediliyor. Bununla övünüyoruz. Tıp o kadar ilerledi, bilim o kadar ilerledi. Anne karnında çocuğun hastalığı tespit ediliyor. Dünyaya gelir gelmez çocuklar ya cerrahi operasyonlarla ya küvezlerde tedavi. Ya eskiden böyle bir şeyler var mıydı? Anne karnında çocuğun hastalığı tespit edilemezdi. Varsın edilmesin. Ama anne karnında çocuklar hasta olmazlardı zaten.
Doğar doğmaz çocuklar küvezlerde efendim o operasyon, bu hastalık, SMA hastalığı bilmem ne isimlerini sayamayacak olduğumuz bu kadar hastalıkların sebebi ahlakı hayatınızdan çıkartır. Fuhşu, zinayı meşru hale getirirseniz Allah'a meydan okurcasına bu açıklık, bu ahlaksızlık ve bunun da bedelini ödersiniz. Diğer maddeleri de alt alta koyun. Yani Allah bu topluma, bu ümmete bedel ödetiyor. Şimdi tam yeri geldi devamındaki ayeti kerime ile Rabbimiz buyuruyor. Asa rabbukum en yerhamekum. Umulur ki Allah size merhamet eder. Yani Allah size merhamet etmek istiyor. Siz istemiyor musunuz Allah bize merhamet etsin? Bu gidişat hoşunuza gidiyor mu? Ümmeti Muhammed olarak. Bak ayet Yahudilere diyor ama biz de payımıza düşeni alalım. Allah bize de merhamet etmek istiyor. Umulur ki Allah merhamet edecek. Ama in uttum udna. Mevla'nın şartı var. İn Arapçada şart edatıdır. İn uttum, siz dönerseniz diyor Allah, biz de döneriz. Ne demek? Yani bugün aramız iyi değil tabiri caizse. Allah diyor ki kullarım bak aramız iyi değil. Aramızın düzelmesini istiyorsanız, size merhamet etmemi, işlerinizi düzeltmemi istiyorsanız, hani eskiden Allah ile aramız iyiydi değil mi? Allah da elimizden tutuyordu, bizi dünyada aziz ümmet yapmış idi. Aynı günlere dönmek istiyor musunuz diyor Allah. İn uttum, dönerseniz, ve in udna, biz de döneriz diyor Allah. Ben aynı Allah'ım diyor Allah. Dün sana dünyada saltanat, iktidar imkanını veren, üç kıtada at koşturan, fermanıyla düşmanı dize getiren Amerikan gibi bugün dünyaya haşa terör devleti olarak eşkıyalık yapan, kimsenin hesap soramayacağı Amerika'ya 2 asır öncesinde sen racon kesen, Amerika'dan vergi alan bir devlettin sen. Sen unuttun belki ama sen sanki 100 sene öncesinde dünyaya gelmiş gibi 780 bin kilometre karelik vatan topraklarında dünyaya gelmiş. Öyle anlatıyorlar sana tarihi ama sen o tarihin mirasçısı, evladı değilsin. 2 asır öncesinde senin dedelerin Amerika'ya racon kesiyordu, vergiye, cizyeye bağlamıştı. Bir fermanıyla dünyada, dünyanın bir ucundaki zulmü engelleyebilecek Fransa kralına benim ecdadım, benim dedem Kanuni mektup gönderiyor değil mi?
O mektubu sadece okuduğun zaman Allah benim ecdadıma ne kadar büyük bir izzet vermiş, o mektuptan anlıyorsun onu. Ne diyor Kanuni? Fransa kralına yazdığı mektupta diyor ki, ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, padişahlar padişahı, insanların, kralların başındaki tacı alan, kralların başına taç giydiren, ben ki Akdeniz'in, Karadeniz'in, Anadolu'nun, Rumeli'nin, belki Halep'in, Şam'ın, Yemen'in, Azerbaycan'ın, Acem'in, belki Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün ve daha nice toprakların fatihi, belki Beyazıt'ın torunu, Yavuz Selim'in oğlu, padişahlar padişahı devam ediyor. Ben özet geçtim sadece. Kendi ünvanını böyle takdim ediyor. Sen de diyor Fransa kralı Fransuva. Sadece mektubunda bile Fransa kralını ezen bir ecdadın torunları nasıl izzetli bir gün yaşamış? O günün garbı, o günün batısı benim ecdadımdan merhamet dileniyorlar. Gavura, zalime karşı Osmanlı'dan yardım istiyorlar, değil mi? Osmanlı'da yardım olarak Yeniçeri kıyafeti gönderiyor. Bu kıyafeti diyor askerlerinize giydirin. Gelen düşman o kıyafetleri görürlerse size zarar veremez, dokunamaz. Benim ecdadımın kıyafetini giyen düşman, gavur, yine başka düşmanı korkutuyordu. Benim kıyafetimden korkan. O günlere dönmek istiyor musunuz diyor Allah. Ama maalesef bugün o günlerden rahatsız olan bir nesil var. O günlerle iftihar etmesi gerekir. Ya benim ecdadım bunlar ya. Benim tarihim, benim atalarım vaktiyle dünyada böyle hükümran olmuşlar, böyle egemenlik, böyle adalet tesis etmişler. Şimdi Allah Azze ve Celle diyor ki Osmanlı, Selçuklu, Abbasi, Emevi o dönemlerde Allah Müslümanlara nasıl izzet vermiş idi? O günlere dönmek istiyorsanız o zaman o günlerde sizi izzetli yapan esaslara döneceksiniz. İnne hâzel kitâb yerfa'u bihâzel kitâb akvâmen ve yada'u bihi âherin diyor Efendimiz. Bak bu Kur'an'la Allah nicelerinizi aziz kılar, üstün yapar, nicelerinizi de alçaltır.
Kur'an sayesinde, yani Kur'an'la yönetildiğiniz, Kur'an'la yaşadığınız, Kur'an anayasanız, Kur'an hayat kitabınız olduğu dönemlerde Allah sizi yeryüzünde aziz ümmet yapmış idi. Ama Kur'ansız bir hayat, Kur'an'dan uzaklaştın, Avrupa düzenlerini, Avrupa rejimlerini, Avrupa kanunlarını, sistemlerini kabul ettin, atalarının yolundan döndün, dininden, kutsalından uzaklaştın, Batı'nın değerlerini kabul ettin, ezillete düçar oldun işte. Bak 100 senedir belini doğrultamıyorsun. Anadolu toprakları ne kadar şu an? 786 bin. Sen ecdadın 23 milyon kilometre topraklarda hüküm sahibi idi. Ama bunu yaparken nasıl yapıyorlardı? Bir iki misal vereyim. O günlere dönmek için onları öyle aziz kılan değerlere dönmemiz lazım. Sultan Abdülhamit en son dönemleri o ecdadın yönetiminin belki en sıkıntılı olduğu, en kötü olduğu zamandan misal vereyim. Abdülhamit Han'ın sarayında nöbet tutan askerler var. 24 saat nöbet. Saatte bir nöbet değişimi oluyor. Gece nöbet değişiminde de asker nöbeti devraldığında gece vakti, parola diyoruz ya bugün biz. Onlar da nöbet devraldıklarında kim var orada derlermiş. Gecenin karanlığında. Yani sarayı koruyor, sultanı koruyor. Kim var orada? Biz buradayız mesajı veriyor. Sultan Abdülhamit gece teheccüdünde dışarıda nöbet tutan askerin sesi kulağına geliyor. Askerin biri nöbet devralıyor. Kim var orada diyor. Aradan bir saat geçiyor. Aynı asker kim var orada diye ikinci defa. Üçüncü nöbet saatinde aynı askerin sesini duyunca Abdülhamit Han işkilleniyor. Bu işte bir tuhaflık var. Aynı ses. Nöbetin değişmesi lazım. Başka bir askerin nöbeti devralması lazım. Abdülhamit ne kadar suikastlere maruz kalmış biliyoruz değil mi? Yeni bir tertip mi var? Öyle ya, saraya baskın mı yapılacak diye etrafındakileri topluyor. Ne oluyor? Tez öğrenin diyor. Öğreniyorlar ki nöbeti değiştirmesi gereken asker nöbeti devralacak olan arkadaşına nöbetleri değiştirelim. O da diyor ki af buyurun, ihtilam oldum diyor. Yani cenabet oldum. Gusül abdesti almam lazım. Bu vaziyetteyken sultanı, emir-el müminini ben cenabet bir vaziyette koruyamam, benim yerime nöbet tutar mısın diyor. O yüzden ikinci kez nöbete kaldığını itiraf ediyor.
Abdesti olmayan askerin saraya nöbetçi olmadığı bir anlayışla o gün cihana hükmediyordu benim ecdadım. Sultan Kanuni vefat etmeden vasiyetini ilan etti, değil mi? Ne dedi? Vasiyetimdir dedi. Şu görmüş olduğunuz kağıtlar, rulo rulo kağıtlar, bir deste tabiri caizse bunların hepsini benimle beraber mezara koyacaksınız dedi. Tabi vasiyet hayattayken itiraz edemediler. Öldükten sonra ulema tartışıyor. Böyle bir vasiyet yapılır mı? Ölüyle mezara herhangi bir şey defni caiz midir diye. Sonra diyorlar ki ya bir bakalım ne var bunlarda. Benimle defnedilsin diye vasiyet ettiğine göre açıyorlar, bakıyorlar ki altında Molla Gürani'nin, İbni Kemal'in efendim imzaları olan fetvaları var. Yani demek istiyor ki kabre indiğimde Mevla bana soracak memleketi nasıl yönettin diye. Ben de diyeceğim ki ya Rab, İbni Kemal'e sordum, Molla Gürani'ye sordum, Şeyhülislam'a sordum, ondan aldım, fetvalarla memleketi yönettim. Bunu görünce diyor Şeyhülislamlar, İbni Kemaller ağlamaya başladı. Dediler ki sen kendini kurtardın da bu fetvaları veren bizim halimiz ne olacak? Nasıl yönetmişler memleketi? Nasıl cihan imparatorluğu kurmuşlar? Kur'an'la, Allah Azze ve Celle'nin istediği, razı olduğu yönetim şekliyle. Mevla diyor ki siz dönerseniz o günlere, o değerlere dönün, ben de aynı izzetli günleri size iade edeyim diyor Cenab-ı Hak. Ama tabi bu ayet aynı zamanda Beni İsrail'e diyor ya, siz dönün diyor Beni İsrail'e Allah, ben de sizi eski izzetli günlerinize döndüreyim. Yok inat ettiniz, küfürde, inkarda, isyanda ısrar ettiniz. Eskileriniz, atalarınızın burnunu nasıl yerde sürttük, aynısını size de yaparız diyor ayetin manası. Atalarınızı domuza ve maymuna nasıl çevirdik? Aynısını size de yaparız. Bize de diyor ki Cenab-ı Hak, işte yaşanılan tarih ortada. İzzetli günlere mi dönmek, böyle zillet içerisinde bir hayat mı yaşamak? Hangisini isterseniz onu size vereceğim Allah diyor. Siz isteyeceksiniz ama dille değil, yaşantılarınızla, kabullerinizle, redlerinizle ne zaman Allah'ın istediği hayata döneriz, Allah Azze ve Celle de bizi yine yeryüzünde izzetli günlere döndürür. Ve cealnâ cehenneme lil kâfirine hasîrâ. Biz cehennemi kafirlere zindan kıldık diyor Cenab-ı Hak.
Yani cehennem kafirleri zindanı, hapishanesi, orada cezalandırılacaklar. Bu ayet-i kerimeden Müslümanlar şunu anlamalılar. Mevla diyor ki bak cehennem diye bir yer var. Ama ben cehennemi kafirleri cezalandırmak için uiddet lil kafirin diyor değil mi? Cehennem kafirler için hazırlanmıştır. O zaman adama sormazlar mı? Ya bu cehennemi Allah kafirler için yarattım diyor. Peki cehenneme girecek Müslümanlar var mı? Var. Ne işiniz var orada? Ne işimiz var orada? Allah diyor ki ey iman edenler, ya ben uiddet lil muttakin dediğim, muttakiler için, iman edenler için cenneti hazırladım. Ben sizi buraya davet ettim diyor Allah. Sizin yeriniz burası. Ben sizi buraya çağırıyorum. Kafirler için de cehennemi hazırladım diyor. Niye cennete değil de cehenneme talip oluyorsunuz? Burası sizin değil. Niye cehenneme heves ediyorsunuz? Cehenneme giden yolu tarif ettim size Allah diyor. Ama bu yol kafirlerin tercih edeceği bir yoldur. Cehenneme kafirler girecek. Onlar için hazırlanmış. Ama siz emek ediyorsunuz. Kendinize hazırlanan cennete talip olmuyor. Bu yolu bırakıyor. Cehenneme kafirlerle aynı yoldan son sürat devam ediyorsanız yapacak bir şey yok. Allah sonu cennet olan yolun yolcuları olmayı bize nasip eylesin. Sonu cehenneme varacak yollardan Allah bizleri muhafaza eylesin. Rabbim kendisine verdiğimiz kulluk sözünü yerine getiren kullarından eylesin. Rabbim bizi tekrar özümüze, Kur'an'a, İslam'a döndürsün. Onunla Allah yeniden bize dünyada izzetli günleri ikram eylesin. Yeniden aziz ümmet olmayı Allah bize nasip eylesin diyelim. El Fatiha.